Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer Limbo'yu çekiyorum. Arkadaşlar e, Haluk Emre'nin kanalında Limbo'yu koyduğunu gördüm. Ve e, tam üç günde otuz altı görüntülenme aldı. Bir, yaklaşık bir ya da iki ay boyunca da iki yüz otuz altı görüntülenme aldı. Ve ben de şimdi Limbo'yu çekiyorum arkadaşlar. Bütün bölümlerini çekeceğim. Hadi başlayalım. Aa, çocuğa bak, ah zavallı yatıyor. Ah, kalk, kalk, kalkmayız. Kalkmaz. Hadi hadi. Hadi kalk. Kalk hadi. Yok kalkma. Heh. Ah. Ah. Sanırım annemizi falan kaybettik. Diyeceğim. Ormanda annemizin ne işi var? Oha, devasa küçük. Hadi zıplayalım, çok eğlenceli. Uh! Oha, oradan sağ kurtul. Ah. Çok güzel bir oyun diyorlar. Hop. Oo. Buradan ne yapacağım? He, Tarzanlık. Woo! Oha, ölmedi. İnanamıyorum, ölmedi. Ah. Çocuk annesini babasını kaybetmesine ve benden küçük olmasına rağmen baya, baya bir zıplıyor. Aa. Hadi yüzelim. La la la. Karayip korsanları. Hayır hayır, korsanlar kalmaz. Şöyle dümenin üzerine çıkalım. Biz buranın kralıyız oğlum. Güzel bir gün. Ama birazcık sisli sadece. Güneş çok güzel gözüküyor. Ne kayıkmış abi, bu ne? Tofaştan yavaş. Kayık sen gel ya. Ben seni çekeyim. Seni satarım belki. Aa, ha buraya mı tırmanacağız? Hmm. Oha, sarmış varmış. Uf. O gerçekten benden küçük ve benden iyi tırmanıyor. Babası Tarzan mıymış? Çocuğuna iyi eğitim vermiş.
Ah, bir şey ötüyor. Allah Allah. Ne ötüyor? La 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 la. Ne oldu lan? Abi ne oldu? Bu ne? Bu çektiğim şey ne? Abi bunlar kapan. Woo. Woo. Yok ben, ben bunlara dalga geçmeyeceğim. Dalga geçilecek gibi değil çünkü. Ne işe yarıyor ki bunlar? Ha öyle şimdi. Çekme yeri var da onun için. Şöyle gideyim ben. <gasps> Olamaz, bir şey olmuş orada. Ay, ona tutunuyorum. Ay midem bulandı. Aman. Ne? Uf, midem bulandı. Ne oldu? Abi bunlar Dünya Savaşı'ndan kalmış şeyler mi yoksa? Aa, aklıma bir şey var. Biraz saçma ama eti keseceğim. Kasapçılığa başladım artık. Aynen öyle. Oo. Bu ses nereden geldiğini öğrenmek istemiyorum. Güzel bir gün. Güzel, güzel, güzel. Annemi babamı kaybettim ama biraz oynasam olur. Ormanı gezeyim. Canlıları öğreneyim. Bu çocuğumuz da arkadaşlar yüzme bilmiyor. Sorunu. Ananı ananı. O ne be? Oğlum, ah, minik taşlanmış. Gidebilirim. Tamam. Hayır. Hı. Oh. Hoşça kal küre. Hop. Ha, ölmememe sevindim. Şuradan şöyle bir atletik hareket. Şuradan da bir zıpladık mı? Allah Allah. O ip bana hiç iyi bir şey gelmedi. Hiç zıplamak istemiyorum oraya var ya. Ama neyse düz gideyim. Ama bence o ipe tırmanlı ya. İleride görürüz. Aa, bu çekiliyormuş. Hadi yüzelim bundan.
Öldü. Ay Allah'ım, akılsız kafam. Ben aa, ha anladım. Tamam tamam anladım. Bunu çekeceğim suya. Üzerine atlayacağım. Sonra da yüzebilirim. Ha ha çok az kaldı geçmemize. Ha. Yok abi olmuyor. Ha, yoksa kutuyu ipe mi çekeceğiz? Ha, tamam şimdi anladım. Ha, ne? Tamam ipe çekeceğiz. Şimdi anladım arkadaşlar. Ha. Burası parkur gibi ya. Ben bunun videosunu izlemiştim. Şimdi çok zorlanacağız. Umarım yapabilirim. Ya hay Allah'ım tutamıyorum ya. Abi tırmansana. Hı. Hay Allah'ım ya. Bir dakika. Aklıma Tarzan'dan iyi olacağı geldi. La la la. I can't be like a rocking more. Oh tırmandım ya. Ne yapmalıyım? Ağacın içinden geçiyorum. Vay be. Uf. Parkur parkur resmen. Olamaz. Yok yok. Tamam ben buraya. Ha, tamam. Woohoo! Ya oha ya. Allah'ım yeniden başlattı ya. Kütüğün üzerine atlanmaz Allah aşkına ya. Ya hızlı olacağım. Hadi çabuk çek şunu. Şimdi yapacağım. Kendime güvenim var. Yalnız ben bu çocuğu hala hiç sevmedim. Benden iyi. Yerimi tutuyor. Uzaylıyı falan mı izlesek biz ya? Çünkü bu çocuğun böyle yani. Ah ulan böyle hareketler yapması bence normal değil. Tamam bu sefer güzel bir yapacağım.
Hop. Abi ben inmekte hiç iyi değilim ya. Hadi inmemeli. Çok güzel. Yanlış yerden iniyorsun ama. Heh, odun. Seninle bir yolculuğa çıkacağız. Çok güzel. Ya Allah. Ha şimdi kutu, o çok amaçlı kutuyu getirip onu itekleyeceğim biraz. Limonun ağzı yok. Slenderman'e benzemiyor mu ya? Ah! Uf be, başardım. Çok iyi ya, başardım. Evet evet başardım. Evet kesinlikle başardım. Şimdi kaçmalıyım ya. Ben bu ormanı hiç sevmedim çünkü. Çocuktan da nefret ediyorum. O ne ya? İyi, bana hiç iyi gelmedi. Neyse. İyi ya işte. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Merhaba. Merhaba. Aa, ez mi sıkıştı? Uy. Uy, ben gidiyorum. Benden bu kadar, ben gidiyorum. Bye bye. Herkese selam selamiyet. Şunu nasıl düşüreceğim? Aa, bir dakika, bir fikrim var ama biraz saçma. Neyse, bu saçma fikri uygulayacağım. Yok, olmaz o. O odunu çekmek isteyecektim de buraya olmaz o. Zıplayalım. Nasıl gideceğim abi ya? Ne oldu? Hı! Abi ne olur yapma. Ne olur vallahi. Seni seni pislik şey. Seni pis pis. Ya nasıl yapacağım ki ya? Zıplayalım oraya. Allah Allah, hiçbir şey anlamadım. Şöyle yapayım. Tamam, en iyi buldum buldum. Tamam. Kendimi öldürmek.
Oha. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Hoşça kalın. Bir dahaki Limbo'nun ikinci bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.